Golden Business League'de ikinci hafta maçlarıyla sizlerle birlikteyiz. Akyapı H D I Sigorta maçı az sonra başlayacak. H D I Sigorta daha önceki şampiyonlarımızdan biri. Akyapı'da ligimizin geyikli takımlarından çok keyifli bir maç bekliyor bizi. Maç öncesi görüşlerini rica ediyoruz.
Ee, umarım kazanırız. Ee, dediğiniz gibi çok maçlarını izleyemedik ee, ama e, eski şampiyon oldukları için e, ister istemez bizim üzerimizde de bir tedirginlik var. Bakalım e, ne çıkacak, hep beraber göreceğiz.
Özel önlem aldığınız bir oyuncu var mı? Gerçi geçmiş maçlarına bakabildiniz mi ya da size sakat cezalı kimse var mı?
Ee, Golden League'in YouTube sayfasında en son iki bin yirmi birde oynamışlar. Ee, değişkenlik göstermiştir diye düşünüyorum takımları. O yüzden çok analiz edemedik.
Çok teşekkür ediyoruz. Anneler Günü ile ilgili bir mesaj rica ediyoruz.
E, tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Öncelikle kendi annemin, sonra takım arkadaşlarımın, sonra da tamamen bütün Türkiye'nin annelerinin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Golden Business League'de ikinci hafta maçları öncesi H D I Sigorta Kaptanı Sezer'le birlikteyiz. Bugün Akyapı ile karşı karşıya geleceksiniz. Bizim için efsane geri döndü diyebiliriz aslında. Birçok sezonda şampiyonlarımız vardı. O şampiyonlardan biri de H D I Sigorta'ydı. Sezer bizimle birlikte uzun bir aranın ardından tekrar sevenler <laughs> kavuştu diyebiliriz. Öncelikle hoş geldiniz. Maç öncesi görüşlerini rica ediyoruz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Dediğin gibi e, Golden Business Cup'ın ilk yapıldığı sene şampiyon olan takımız. E, aradan bayağı bir zaman geçti. üç dört sene oldu mu?
yedinci sezondayız.
yedinci sene <laughs> bayağı olmuş. E, dediğin gibi efsane geri döndü diyebiliriz. Zaten H D I Sigorta'nın erkek futbol takımı sürekli e, Şirketler Ligi'nde mücadele eden bir ekip. E, futbolda tecrübe önemli. Özellikle halı sahada futbol oynamak her takımın harcı değil. Mahalle maçı yapmıyoruz sonuçta. Hakemli, taçlı, her şey kuralına göre. Ee, biz de tecrübeli bir ekibiz. Ee, birkaç arkadaşımız daha dahil olacak. Benim de biraz sakatlığım var. Bir iki hafta dinlendireceğim kendimi. Grup aşamalarından sonra finale doğru emin adımlarla yürüyeceğimize inanıyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun. Kazasız belasız, sakatlıksız güzel bir turnuva olur umarım.
Sizden sonra Akyapı uzun süredir bizimle birlikte. Biraz onları inceleme fırsatınız oldu mu? Maçlarına bakma şansınız oldu mu?
E, şöyle söyleyeyim, hiçbir takımı incelemiyoruz. Genellikle kendi futbolumuzu oynamaya çalışıyoruz. Özellikle grup maçlarında buna ihtiyaç duymuyoruz. Sonuçta beş tane takım var, dört takım çıkıyor. Ama grubu birinci bitirmek çok önemli bu tür turnuvalarda.
Çok önemli.
Çünkü eşleşmeler, ikinci eşleşmeler sonrası çok önem arz ediyor. Şimdi birinci bitiren takım, anladığım kadarıyla biz C grubundayız.
Dördüncü ile.
D grubunun dördüncüsüyle oynayacağız. Büyük bir handikap. Birinci bitirip ön eleme maçını daha rahat geç, geçme şansımız var.
Kolay bir tur daha. Evet.
Akyapı'yı hiç izlemedik. Ee, hiçbir takımı da izleyeceğimizi düşünmüyorum. Özellikle ben izlemeyeceğim. Onlar bizi izlesin, onlar bizi önlem alsın diyorum. İnşallah güzel bir maç bizi bekliyor.
Yarın Anneler Günü, Anneler Günü mesajıyla bitirelim.
Tüm herkesin, annelerin, anne olacakların, anne adayların hepsinin anneler günü kutlu olsun. Bu vesileyle kendi annemin ve eşimin de anneler gününü kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet, Akyapı'dan Metehan Bey ile birlikteyiz. Metehan Bey, maçı dört beş gibi bir skorla yendiniz.
Evet.
Ee, bunun hakkında duygu ve düşüncenizi alabilir miyim?
Çok mutluyuz. Geçen iki sene, üç sene öncenin tam olarak tarihini bilmiyorum. Şampiyonluğuyla oynadık. Çok da iyilerdi. Öncelikle onları tebrik ederim. Biraz sert bir maç geçti. Hakem kusura bakmasın. Ee, onun dışında e, yendiğimiz için çok mutluyuz. üç sıfırdan dört üçe getirdiler. Biz iki tane attık, beş dört. Güzel bir geri dönüş oldu. Bu kadar. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Kaptanımız, kaptanımızı da tebrik ediyorum. İyi bir maç çıkardı, üç gol attı.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.